Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonlar diliyorum. Günlerden pazar. Dün tarladaydık, yoğunduk. Video atamadım. Bugün de güne başladık. Az bir şey tarlamızda yer kaldı. Onda babacam bugün atıp gelecek inşallah.
Mama.
Kasa işi yok. Dün ben kasa söktüm. Arpa doldurdum ama bugün az bir şey kaldı. Ekip gelecek inşallah. Ekimimiz bitmiş olacak. İnşaat işimiz devam ediyor ama ustalar yanan olunca sobamız arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip yanıyor.
Buradan oğlum.
Kış geldi. Sula işi biraz var daha. Ustalar başka işe gittiler. Ondan dolayı onları bekliyoruz. Ardından zoba acayip ve zobayla başladık güne.
Babayı göster babayı.
Sıcak acayip oluyor arkadaşlar. Zoba pasa olsa da acayip bir şey zoba. Ondan sonra arkadaşlar OSB'mizin merdiven kulesinin orası kaldı. Şeye gittiğimizden tarlaya yapamadık. Bugün onu bitireceğiz inşallah. Yarın da kenarlara şey kuracağız arkadaşlar. İskele montalamasını yapacağız inşallah. Nail Usta'yla beraber. Birazdan kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Kahvaltımızda görüşürüz inşallah. Ömer bay bay yap izleyicilerimize. Ana ciliyorum da buraya geçmiş arkadaşlar.
Hasan öğrendim.
Ne oluyor anne sabah sabah sen su?
Vallahi ben böyle ekmek yapacağım. İkişer bezileyene, kız iki bezileyene ilk hayat dermana, iki bezileyene elmasın, iki de bize böreklik hazırlayın.
He. He, kolay gelsin. O zaman bunlar da börek yaparken biz müsait olsak çekim yaparım arkadaşlar size.
He, hoş geldin, sefa geldin. He. Bahçemizin biberlerinden aldıydım akşam. Onları seçeceğim içinden. Onları doğrayacağım.
He.
Evet, elim üşüdü, soğumuş bayağı soğanlar.
İçeride şey, içeride.
Ora kokar diye işitmedim.
Öyle mi?
He. Hem gözümüze gider hem de var.
Az sonra orası ısınsın da şu kapılar kapatalım ama burada gelsin sıcaklık.
Yok canım.
He canım ne iyi olacak.
Bitiyor. Bitiyor, bitiyor.
Üşüyor.
Üşüdüm de.
İyi kolay gelsin o zaman.
Elim üşüdü. Hoş geldin, sefa geldin.
Biz de kahvaltıyı bekliyoruz. Kahvaltı yapalım. Nail Usta gelecek.
Börekte de görüşürük inşallah.
İnşallah işimize başlayacağız arkadaşlar.
He. Öğlenden sonra da biz bir girişeceğiz. Onlar bitirecekler bir torba unu diyecekler. Ondan sonra biz diyecek bir torba unu.
İyi bakalım, şimdi size de kolay gelsin.
İnşallah.
Evet değerli dostlar. Şöyle dondurucudan çöreklerimizi Cansu getirdi. Ben de içine attım. Şimdi sıcacık olacak. Ömer yiyecek mi çörek? Ne babam? Ha? Sıcak mı? Kaç kaç canım babam sen kaç. Sıcak mı Ömer? Ne mi? Sıcak. He zoba sıcak. He oğlum bak kaşınıyorum, buraya yaklaşma sen. Tamam mı? Sıcak. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdi Cansu, ne Cansu bu?
Bu yumurtalı peynir eritmesi.
Oo, yiyecek değil mi?
Evet. Sobamız üzerinde de daha bir tatlı olur.
Aynen.
Şöyle.
Güzel gözüküyor.
Yakından bir çek şu sesi bir gelsin izleyicilerimize.
Telefonu yakacağım. Az daha elim yanıyor, telefon da yanacak. <laughs> Ondan aynen kameramız, mameramız gidecek.
Patlayacak sene.
Ondan sonra alacağız, aman diyeyim. Ben yine de uzaktan çekmeye tercih ederim.
Aman vallahi ayaklarım ucundan donuyor arkadaşlar.
Soba şeyimizde çay da iyice kaynadı. Üstünü biraz açtım arkadaşlar.
İyi yapmışsın. Bir yere kar yağmış.
Kışın da bu güzelliği arkadaşlar. Adam hani biz daha şu an dinlenmiyor ama kışın daha insan dinleniyor. Böyle evde huzur oluyor, farklılık oluyor.
Hı.
Bazen sıkıcı oluyor. <laughs> Ne babam? Yükseldi, elektrik işlerine uğraşıyor. Pil yapıyor, motor takıyor.
Bunu elektrik tesisatını öğretmenine gönderdim. Hocam bu böyle tesisat yapıyor diye. O da okuldaki şeyleri de söksün yeniden ders <laughs> Arkadaşlar bir tane Türk kahvesi makinesi vardı.
Ha.
Onun tuşu bozuldu, yani kendisi bozuldu. Tuşunu çıkarttı. Kendisi lamba yaptı ona. Bak hele.
Düğme yapmış. Hep de bu göstermedi ablalarına.
Sobamızı kapatıyor artık.
Hadi bağla bağla.
Çünkü ev çok ısındı.
Son şeyler bağla ya, Ömer'in elbiseleri iyi gözükmüyor burada.
Bunlar ben giydireceğim ya, o yüzden getirdim.
Biraz sonra giydir de hani.
Bir üstün değişim, bir de bezin değişim.
Daha arkadaşlar hiç daha toplanmadı yani. Yine kalktık, kahvaltı yapacağız.
Daha cızır cızır diyor.
Ondan sonra Cansu buraları toplayacak. Bizler de.
Baba. Baba. Baba.
Ne babam?
Hazırlayacak da bu oraya.
Ne? Gelin mi? Geldim hadi. Neymiş o?
K. K. K.
Ha düşen oraya. Yok yok çıkma. Düşen. Düşen babam var düşen. Orada düşen. Yüksel'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yüksel'de elektrik hastalığı var.
Düğmeyi bir açın.
Düğmeyi bir açalım mı?
Aç babası düğmeyi de bir göster.
Açıyorum düğme.
Nasıl yıkıyor? Hey diye.
Abo.
Çalıştı mı?
Yandı la lamba, yandı.
Yanar yanı vallahi yanıyor.
Abo. Kafa çalışıyor senin var ya Yüksel.
Maşallah resmen çalıştırıyor ha.
Düğme yapmış bak. Düğmeyi de kapattın bak baba. Abo.
Vallahi kendi yaptı ha.
Ben yok.
Düğmeyi açınca.
Bunu elleme.
Kablolarına bak.
Ver ver tamam. Dur abinin şişesini bırak oğlum. Bırak.
Onun içi pil.
Pil varmış. Bırak bırak. Pil sana zarar.
Soğutturmasın sen al elinden.
Ha. Abin oğlum mu?
İçinde lambalar var.
Ha. <laughs> Tesisatçı bu arkadaşlar. Bizim evin tesisatını nem döşe tamam mı Yüksel sende?
Bütün lambalar.
Hey canım.
Tamam.
Lambalar nem dak. Aa, küçük lambalardan varmış gördüğünüz gibi.
Hasan öbür odaya
Olsun yanına senin çırak verin mi lan? Tamam.
minderlerini ev yaptı şöyle işte üst üste yastıklarına şeylerine. Bu lambayı da oraya taktı.
Yok.
Takmadın mı?
Takamadım.
Takmadın mı? Ama içeri aydınlıyordu. İçeriye bunu sallamışmış şöyle.
He. Düşen Ömer. Şunun çıktığı yere bakın arkadaşlar.
Yapmış ama.
Oraya ince aşağı düşecek bak.
Arkası boşluk Hasan orada.
He he boşluk daha çekadın arkadaşlar. Düşen.
Baba.
Aşağıya oyuncaklarını düşürmüşler. Onları
He he onu ister.
soframız hazır. Babamın turşuları getirmişler işte.
Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Babam turşusu vazgeçilmez.
Baba.
Akşam da gördüğünüz gibi sabah da var.
Vallahi seviyor diye getiriyorum ben.
Bir de bu var.
Akşam da var.
Baba. Bir de
Afiyet olsun Yüksel ağa.
Şunlar da arkadaşlar bana yazmışlar ki saklama kaplarını getiriyorum, ağzını açmam.
Ellerim üşüdü.
Açınca tereyağımız var mesela, o var o var ama yemiyorlar böyle başka alternatif olunca.
Yedik ya şimdi arkadaşlar, şunları da soğumadan yemeye başlayalım.
Para istiyor.
Çöreklerimiz ısınmış.
Annem de geldi.
Bunlar da çeker.
Aman ellerim üşüdü hani kış günü vallahi.
Isınmış mı?
Hı hı.
Daha yani soğuk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı yeni yapılmış gibi oluyor sobada da.
Hasan'dan geldi. Eyo gelin.
Benim yerime sen mi oturacaksın?
Eyo, hadi bakalım kahvaltıya arkadaşlar.
Ben yerime otururum.
Kış geldi kış.
Vallahi kış geldi.
Kaçın evlerinize de.
Ama
O zaman bize afiyet olsun dostlar. Videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yarım kalan işimize devam ediyoruz. O gün bir tane şu parçanın birini atmıştık. Şuraya da o kadar yorum gelmiş arkadaşlar. Çoğunu okudum. Kalp atamasam da herkes çoğunluk Cansu'ya hak vermiş. Ama arkadaşlar burası yani böyle büyük aşırı bir mutfak olacak yer değil. Bir de hani oradan toz gelir Cansu haklı diye yazmışlar. Burada kapalı bir yer değil arkadaşlar. Bundan sonuçta ön taraf hep açık buranın da. Burada yani toz gelir. Oraya geldikten geri buraya gelmiş değil. Ama biz yani büyük mutfak ya da bir şey yapmıyoruz. Sadece iki gözlü lavabo, bir de yıkama yeri yani ufacık bir şey. Yani kırılmış değil. Çoğu da Hasan haklı yazmış ama biz kalan artık kırılmış. Orçun'a da sorarız tesisatçımıza. Büyük ihtimal oraya yapar.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş. Biz işimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kez de şu merdiven kulesinin olduğu yer vardı. Şuradan şöyle göstereyim merdiven kulesini. Buraya şöyle kalasları attık. Şöyle burayı da kapatıyoruz. Güzel görüntü olsun diye. Şöyle gözükmektense güzel gözüksün. OSB'miz iki tane eksik geldi arkadaşlar. Nalus'tan gittik. OSB aldık geldik Gulaş'tan. Elektrik şeyler gelmiş. Bu panolar falan geldi. Onları aldım geldim Gulaş'tan. Şuradan şu kenardan gidecek arkadaşlar elektrik dışarıdan. Şu yeni yapılan direğe bağlanacak. Onlar falan hazırlayacağız. Seneye hazır olacak arkadaşlar. Sadece seneye düğmeler takılacak abi diyor tesisatçımız. Direkt şey yapacağım diyor yani. Bir düğme işin kalacak seneye diyor. Bu sene diyor tasasını attır yoksa hani günlük zam geliyormuş. O pano geçen 2700 liraymışmış arkadaşlar bir pano. Şimdi 3000 lira olmuş hemen. Hani hiçbir şey yerinde durmuyor. Ne yaparsan kâr şu anda. Ha, fazla bir şey yapmıyoruz ama artık böyle duracağız arkadaşlar. O zaman bize kolay gelsin. Bizimkiler de ekmek edecekler bugün biraz. Annem sabah videoda da gördüğünüz gibi böyle şeysini doğradı. Sıdalanıyordu. Derman, elmas gelmediler bir diye. Annem böyle iş zamanı çok şeyli olur, stres olur. Hemen olsun bitsin gibi. Yani durum böyle arkadaşlar. Bize kolay gelsin. Bittikten sonra gösterir size burayı. Evet arkadaşlar şöyle pasta yapılmış. Biz de yorulduk. İlk bacım da Aksaray'dan gelmiş.
Rezil elini.
Hoş geldin bacı tekrardan.
Tamam.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ekmek mi diyeceksin sen de?
Acıkmışlar, ekmek yemeye geldim.
İyi iyi maşallah.
Vallahi.
Acıkmışlar, ekmek ekmeye geldim.
Yok acıkmışlar da şu tatlılarını getirdim ben şimdi.
Şunları getirmiş arkadaşlar. Börek istedik normalde biz böreğle kola içecektik arkadaşlar.
He, annemle yardım etmeye geldim arkadaşlar.
Nar Usta'nın hiç yok bakalım.
Ben yağlama yiyecektim.
Aynen. Ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Şurada ufak tefek bir şeyler açabilirsem açacağım.
Olur ya. Kalanı öğreneceksin işte koy yerinde yavaş.
Aman ben ekmek gitmem Hasan. Nurgül halam almış ya 500 milyona şöyle şöyle. Nereden acıyorum bir de ekmek gidiyormuş. <laughs> Koca koca ya bizimkiler.
Ha. Öyle alsaydım demiş ha.
Satın alma almış. Bana onlar yeter şöyle şöyle alsam.
Öyle de alın, böyle de edilir.
He, şöyle almış 500 milyona.
Bakalım bakalım koy yerinde hepsi olur.
Aynen.
Biz de arkadaşlar haydi bakalım.
Ben gidiyorum o zaman. Leğenleri falan götürecek misin bezine?
Haydi bakalım. Yukarı şeysini bitirdik arkadaşlar. Aşağı indik. Şu kenarlardaki tahtaları arkadaşlar topluyoruz.
Ali sana tabak yoksa sen al ya.
Yakılacaklar şöyle yakacağız. Torbaya dolduruyoruz kenarda gördüğünüz gibi. Kesecekler keseceğiz. Uzunlar da Nail Usta götürecek şey yapacak
Selamünaleyküm.
Ali gel gel.
arkadaşlar. İneklere bölüm yeri yapacak.
Gel Ali, kahve yaptım size.
Gel la ben veririm sana gel.
Şöyle kayfemiz de geldi.
Şu senin kardeş. Acı şunu dermişim. Şunlar da sizin.
Ali'nin tatlısı da geldi.
Çatalınız var mı?
Bu tabakla birer kişilik miydi bunlar?
Daha dolu tatlımız. He, niye ki?
Aynen.
Az olmuş da.
Getirim kardeşim, var da iyi.
Börek yiyelim usta, karnımız kalan.
Dolu çok yaptım. Var mı Hasan çatalın?
Daha aynen ben daha başlamadım. Ben de başlayayım arkadaşlar.
Tamam bitti tabak.
Kayfemle beraber içim.
İyi maşallah. İçeri iskele kuracaksınız.
Mıntıka temizliğine başladık şimdi.
İyi.
Durum böyle arkadaşlar. Kenarları topladıktan sonra size orayı da gösteririz.
O baban gelin doğumu, o çok acı.
Ağaç motorundan biraz sonra keseriz.
Bana bir şey olmaz.
Onları da toplarız.
Ama
Yarın şeyler döşenir arkadaşlar.
Annen yap, şunu senin işte. Yarım kalmış.
Lağım giderleri, elektrik yerleri falan.
Bugün Orçun geldi, niye geri gitti ki?
Yiller söyledi ya. Buradan buradan gidecek de ona göre
Orçun bize yığın yarı yedi tarif etti gitti.
onları biz temizleyeceğiz. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
İyi arkadaş yağlı olsun.
Buradaki ufakları gördüğünüz gibi doldurduk torbaya. Pirketleri de şöyle kenara çektik birazcını. 3-5 tane vardı. Şöyle bir ateş yaktık arkadaşlar. Plastikleri, ondan sonra laylonlar, şeyleri. Büyük kabı olanlar da şey yaptık arkadaşlar. Kesilecekleri de şöyle kestik Nail Usta'yla. Gördüğünüz gibi bir sürü yakacak çıktı buradan da. Bunlar da olunacak. Eve götürülecek. Şu acar sacımız da arkadaşlar yukarı çatıya katlanacak. Buralarda daha ufak tefek daha işlerimiz var. Gördüğünüz at yol olmaz, çöp oraya at da yansın. Buraları patlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yarın buraya kepçe falan gelecek. Onun için iyi bir şey olacak. Evet değerli dostlar, böreklerimiz yapılmış şöyle. Şöyle görüyorsunuz.
Ben de yumurtalı yaptırdım.
Nail Ustam'dan şepe yaptırdık. Bazı yerlerde yağlama diyorlar.
Ben de yumurta yaptım.
Biz buna
Çok sert olmuş yağmur.
yağsı az olmuş la.
Özlü diyorlardı.
Yağsı biraz çok olacaktı. Ayaz da kendine yumurtalı yaptırmış.
Demirler de biraz kenar çekti arkadaşlar. Buradan su borusu falan gidecek. Yarın bakacağız belediye nereden kazarsa artık. Ateşimiz de yanmaya devam ediyor. Attık plastikleri, ondan sonra hortumları, laylonları. İşe yaramayan sağda solda pasakları attık. Güzelce. Bunlar da bittikten sonra arkadaşlar bura bir tırmanan şöyle kasa yanaştırılır geri geri. Taşlar da atılır. Bir kırmızı toprak demin Ali Usta. Of diyorum sana. Şu topraktan lazım arkadaşlar.
Diyorum sana.
Şu karşıda gördüğünüz topraktan. Bağ toprağı. Bizim eski bağların toprağından. Bura ondan sonra ne ekersen güzel çıkar.
Aynen.
Durum böyle.
O zaman
Taş gibiymiş vallahi ekmekte.
Yumuşacık.
Salatını kesme la.
Dişimi kıracağız ya.
Elle.
O yumuşak ya da bu şepe. O zaman bize Ali'ye de öyle kola aldırttırdım geldim de.
Yağsını açılmıştı bunun ya. İnşallah içecek bu.
Katarsa içerik böyle telefonu kurdalamayı bırakır da katarsa.
Oyun oynamıyorum ki.
Kurdalama sonuçta.
Ama kurdalamam gerek.
Cebine onu bir koy da sonra kurdalama sen. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Bam.
Tamam bir saniye.
Ay.
Evet değerli dostlar. Akşam oldu. Nail Usta'nın oraya şey vardı. Arabanın altına koyduğum demir vardı. Onu götürdük. Garaj yapıldığı için artık o kullanacak onu. Aracın şöyle burnunda ön tarafında siyah şey vardı. Bıyık mı? Ona bıyık deniyor, evet, bıyık vardı. Onu söktüm, bayağı solmaya başlamışmış. Akşam da oldu. Onu arkadaşlar zımpara yapıyorum. Ahmet enişte var bizim burada tamirci. Bir de bu arabanın farlarını çok yanlış takmışlar. Şöyle içindeki ampulleri biri havaya bakıyor, biri yan tarafa bakıyor. Sarı sarı yanıyor. Yarın nasip olursa bunu xenon far takacak. Ondan sonra o bıyığı zımpara yap, ben güzelce boyayayım, vernik atayım dedi, parlasın dedi. Onu da zımpara yapıyorum arkadaşlar. Ardından yarın onu yapacak. Bir de aracın motor kulağını falan yapacak. Birisi şey yapmış. Düşmüş, onu takacağız. Başka da bir sıkıntı yokmuş. Geçen baktırdık yağ bakımı, her şey güzelmiş. Durum böyle arkadaşlar, akşam oldu. Hayatın içi de şöyle boşaldı buralar çıkınca. <laughs> Yükselen de karanlıkta dolanıyor. Hep patatesin üstünü örtmüş.
Patates üstünü örttüm.
Ne oldu, onu temizleyecek gibi dokturdun bana da.
Şiştiremedim.
Derdin ne? Derdin ha.
Kurusun işi toprağı kurusun.
Toprağı mı kurusun? Çiler sabaha o hiç kurumaz o.
Şimdi örttüm ya.
Örtsen de onu gündüz örteceksin, akşama doğru sileceksin.
Allah Allah.
Ben arkadaşlar zımparaya devam ediyorum. Yarın onu güzelce boyayacak Ahmet'in. İşte sabah götüreceğim. Sabah işlere güzel devam arkadaşlar. Belediye personeller falan gelecek. Yarınki videomuzda beklemede kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.